Ve Nebahat Çehre, Azerbaycan'da çekilen Kanlı Ocak filminin başrolünde. İşte film çekimlerinden Star Haber'e özel görüntüler.
Etrafını öyle bir kuşatmalıyız ki nefes bile alamasın.
Güzelliğiyle, zarafetiyle yıllara meydan okuyor. Oynadığı her rolle hafızalara daha çok kazınıyor. Muhteşem Yüzyıl'ın Valide Sultanı Nebahat Çehre, Azerileri de kendisine hayran bıraktı. Azerbaycan'da çekilen Kanlı Ocak filminin başrolünü usta oyuncu üstlendi. Sovyetler Birliği'nin yirmi Ocak bin dokuz yüz doksanda Bakü'de gerçekleştirdiği katliamı ve Azerbaycan'ın bağımsızlık mücadelesini anlatan filmin çekimleri sürüyor. Nebahat Çehre filmde farklı siyasi görüşlere sahip iki oğlu arasında kalan bir anneyi canlandırıyor. Çehre bir sahnede namaz kıldı, dua etti. Çehre, Azeri hayranlarının da yoğun ilgisiyle karşılaştı. Film ekibiyle birlikte şehitliği de ziyaret etti.
Bağımsızlık adına yapılacak bu filmde oynamaktan çok gurur ve onur duydum. Çünkü çok önemli bütün dünya için, benim için de çok önemli de Bağımsızlık Savaşı'nda e, biz kardeş bir ülkeyiz. E, bana çok mutluluk verdi. İnşallah bir katkım olur.
Yapımcılığını ve yönetmenliğini Vahit Mustafayev'in üstlendiği Kanlı Ocak filminin galası, katliamın yıl dönümü yirmi Ocak'ta Azerbaycan'da yapılacak.